Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, şimdi bu shorts'u inşallah e, e, şimdi Axero bir görür inşallah. Neden? Çünkü şimdi göstereyim. Evet. Axero birin e, ilk sunucuya gelin videosunda beni ekle, ismim sekiz Akse otuz bir demişti. Yani ben, ben o zaman Microsoft hesabı açamamıştım. O yüzden eklememiştim. Ama şimdi onu ekledim. Şu anda çevrim içi eklendi, bakın. Eklendi olarak yazıyor. Ve ben şu anda serverdayım. Bakın. Falan filan. Ha, bu arada sunucuya şunu da göstereyim bir saniye. Neyse onları sonra gösteririm. Ben bir tekrar bir şey açayım. O Axero arkadaşınızın şeyini açayım çünkü o tabelalar kırılmış. Sosyal. S iki Galaxy otuz bir. Mesela o da o şu an benim favorilerimde. Yani inşallah bu video video demeyeyim de shorts'u görür. Yani yani, yani sunucuya gelmek istiyordu. Ve şimdi katılmanın tam zamanı Axero bir. Yani bence arkadaşlık sisteminde kabul et, sunucuya gel yani. Bir kişilik boşumuz var. Bakın. Bakın. Şu anda tek sadece bir kişilik boşumuz var. O da sekizinci kişi. Bakın. Ben, Oğuz, Utku, kuzenim, Uzay, e, Çınar, yani Steam yetmiş altı. Bir de İbo. Bunlar arkadaşlar hepsi sunucuda şu an. Yani ama işlerinden bazıları çok girmiyor. O yüzden de sunucu listesinden de e, atabilirim. O yüzden yani. Neyse arkadaşlar, alttan abone olup like atmayı unutmayın. Ha bu arada sen de sunucuya geleceksen beni ekleyebilirsin veya sunucuya gelmesen, gelmeyeceksen de ekleyebilirsin yani. İstersen ekle, istersen ekleme. Bu sana kalmış bir şey. E, bence yirmi üç server, server'a gel. Senin için söylüyorum ha. Ya çünkü beni ekle yazmışsın sadece sen. O şekilde yani. Yani arkadaşlar bugünkü short videomuz bu kadardı. Alttan alt, alttan abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.